Herkese merhaba, ben İrmet Hospital dermatoloji uzmanı Müge Göre Karali. Bugün sizlere melasma dediğimiz cilt lekelerinden bahsetmek istiyorum. Melasma özellikle ultraviyole ışığın yani güneşin etkisiyle ciltte oluşan, cilde rengini veren melanosit dediğimiz hücrelerin aktivasyonu ile karakterize bir hastalık. Özellikle hormonal faktörlerin etkisiyle, gebeliğin etkisiyle ve doğum kontrol haplarının kullanılmasıyla artış gösteren bir hastalık. Biz melasma tanısı koyduğumuz hastalarda öncelikle hastalığın şiddetini ve lezyonların derinliğini değerlendiriyoruz. Bunları değerlendirdikten sonra hastaya uygun tedaviyi planlıyoruz. Bu uygun tedavide ilk basamak tedavimiz sıklıkla krem tedavileri. Daha çok renk açıcı ajanlar olan hidrokinon, azelaik asit veya traneksamik asit veya retinoik asit gibi ajanlar kullanarak 2-4 ay kadar krem tedavileri uyguluyoruz. Eğer hastalık şiddeti fazlaysa, derinliği daha derin yerleşimli bir melasma söz konusuysa bu durumda hastanın da isteği varsa çeşitli dermokozmetik uygulamalar yapabiliyoruz. Bu dermokozmetik uygulamalardan da kısaca bahsedecek olursak kimyasal soyma yani kimyasal peeling işlemleri yapabiliyoruz. PRP yapabiliyoruz. Yani hastanın kendi kanını özel bir tüpe alıp belirli işlemlerden geçirip leke üzerlerine enjekte edebiliyoruz. Veya mikro iğneleme yani dermapen dediğimiz cihazı kullanarak mikro kanalcıklarla cilt kalitesini, kolajen yapısını daha kaliteli hale getirebiliyoruz. Onun dışında yine renk açıcı ajanları leke mezoterapisi şeklinde lekelerin üzerlerine küçük iğneler şeklinde uygulamada yapabiliyoruz. Bu tedaviler sıklıkla 2-4 hafta arayla yaklaşık 3-6 seans şeklinde planlanacak tedaviler. Tedavi sonrasında eğer hastamızdan uygun yanıt aldıysak mutlaka evde devam tedavileri öneriyoruz ve melasma tedavisinin yani leke tedavisinin olmazsa olmaz en önemli basamağı güneş koruyucu kullanmak. Yaz kış evin içinde bile olsak mutlaka güneş kremlerimizi kullanıyoruz. Güneş kremimizi seçerken cildimizin tipine uygun en az 30 SPF olmak üzere güneş kremlerini tercih ediyoruz. Özellikle lekeli ciltlerde bazı leke açıcı ajanların eklendiği güneş kremleri de mevcut. Bunları da hastalarımıza önerebiliyoruz. Melasma gerek doktor açısından gerekse hasta açısından tedavisi zor bir hastalık ama imkansız değil. Yeter ki hasta da doktor da sabırla tedaviye devam etsinler. Herkese sağlıklı günler diliyorum.